Arkadaşlar cümlete selamünaleyküm. Yeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Ya evimi seçiyorsun abi ya. İyi tamam.
Bugün Yiğit'le yine beraberiz. Yiğit selam ver.
Selamun aleyküm.
Evet, Yiğit'le beraber bugün Roblox'tayız yine.
Abi herkes istediğini seçebilir bugün. Herkes.
Şimdi milleti ikiye böleceğiz, üçe böleceğiz, beşe ayıracağız falan filan.
Ya evin şeyi çok şey abi ya. Çok.
Bu ev çok kolay. Sürekli ev oynayıp duruyoruz ama ve lakin yapamıyoruz, kaçamıyoruz yani.
Ama şey
Kaçabilsek oynamayacağız da.
yani öyle değil. Evden kaçabiliyoruz ama süresi çok az.
Evet, evden kaçabiliyoruz da süresi az. Doğru. Bu da doğru. Şimdi Yiğit ne andasın, gel bakayım buraya.
Abi dur. Anahtarı almaya gidiyorum ben.
Tamam, ben de şuradan ufak ufak gideyim. Sarı anahtar açıyorum şurayı. Sarı.
Sen ne ara anahtarı aldın?
Anahtar almadım canım. Daha yeni geldim.
Ana.
Orada anahtar yok.
Anahtar yok. Ben bir yere ışınlanmam gerekiyor. Ya da ışınlanmamam gerekiyor.
Şimdi bakıyoruz şuraya. Aa, sarı anahtarı buldum ben. Ben bir tane şey tuvaletteki kapı
Selamun aleyküm.
sağ olsun. Harika bir giriş yaptı ayı teddy ortama.
Hihi bi. Abi.
Ayı teddy bizi mahvedecekti az daha.
Versene oraya aç bir aç bir. Allah ben takıldım ya.
Şunu alayım da Yiğit öyle zerdali gibi kalsın öyle.
Abi.
Ne?
Bana zerdali deme.
Nafta mı diyeyim? Tamam, nafta.
Abi dedi.
Oo! <laughs>
Abi buradan geliyorum.
Bu ne haber la? Bu ne haber la?
Abi.
Hı.
Bak kaçmayı biliyorum.
Erkan bu anahtar şuraya mı açıyordu abi?
Dur abi beni takip et abi. Yihi boy. Bak ondan şimdi nasıl kaçıyorum ben. Ana oradan anahtar var dur. Benim peşimde.
Tamam bir saniye.
Galiba dur. Senin peşinde mi lan? Aa valla senin peşinde. Bak ben bir oraya gideyim.
Şu anlık beni bıraktı da bir. Ben bir tane anahtar buldum. Anahtarı buraya bıraktım.
Aa!
Ne oldu lan?
Bir takip ediyor şerefsiz.
Kürekle vuralım. <laughs>
<laughs> Abi dur dur dur.
Takip etmiyor, takip etmiyor, orada kaldı. Anahtar var Yiğit orada karşı. Dümdüz devam et.
Aa! Abi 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 o değil o değil peşimde.
Gri anahtar bıraktım oraya. Peşinden mi? Ne haber le?
Dur ben geri dönüyorum ya.
Purple Lamborghini.
Aa, dur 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 ağaca git.
Oğlum çatır çatır oynuyorum oyunu lan. Çatır çatır oynuyorum yani şu an.
Abi ben saklandım sus. Zekalı beni.
Bu anahtar nereye açıyor acaba?
Abi şu anahtarı açıyor.
Siyah anahtar nereye açıyor le?
Abi bizim doğduğumuz yeri açıyor.
Allah Allah.
Hı.
Aa ayı teddy merhaba.
Vallahi dedim sen ne oldu mu?
Gel.
Abi şifreyi de buldum. Kaçıyoruz.
İyi hadi aç kapıyı da gidelim hadi.
Sen nereden açacaksın abi? Tek ben değil. Dur altıma sıçmayayım burada değil. Abi sen orada. Abi çok kötü.
Ayı teddy beni az daha öldürüyordu. Tam kapının orada.
Gel Yiğit oradan gel. Çabuk ayı teddy geldi arkamdan. Hadi gidelim git. Aç kapıyı.
Açtım. Açtım.
Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? <laughs> Zerdali ya.
<laughs> Serdar be. Hadi bakalım. Hadi hadi atla. Atladı gidelim abi.
Hadi ya. İlk map'ten böylece kaçıyoruz. Değil mi? Pizzacıda hiç daha önce pizzacıyı oynamadım.
Dur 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 dur.
Yalan yok.
Ben biliyorum. Çekil. Dur sen.
Ama renkleri gayet gözümü kör etti.
Evet biraz öyle de.
Lan. Ha, daha başlamadı için.
Uyu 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 uyu.
Oğlum bunlar kedi deliler mi vurur?
Abi dur dur dur. Benim acil tuvalete girmem lazım.
Niye? Tuvalete mi geldi?
Hayır. Tuvalette anahtar var.
<laughs>
Yeşil anahtar.
Oğlum bu kör ediyor beni burası ya. Nasıl bir harita? Lan ne oluyor? Oo, ITD'ye bak. ITD HG kanka.
Renkli o. Dur yeşil anahtar nereye? Yeşil anahtar nereye açıyor?
Oğlum ne kötü bir yer map burası ya. ITD'ye bak. ITD milleti gasp ediyor.
Abi bana gelme, bana gelme.
Tuvalete geldim. Tuvalette ne var?
Tuvalette öbür sağa dön, orada bir şey var. Ya ben buraya boşuna mı girdim?
Biz burada boşuna mı buradayız baba yiğit? Lan ne ya?
Ay yeşil anahtar.
Hani burada anahtar yok, bir şey yok.
Ben aldım çünkü.
Ne yapıyorsun orada, yeşil anahtar mı var? Bir bakalım.
Dur dur, orada yeşil anahtar var. Git merdivenlerden çıkacaksın sen.
<laughs>
O değil de ya. Pembe anahtar nereye açılıyor?
Bu yeşil anahtar nereye açıyor?
Bilmiyorum da. Dur.
Ben sanki geride bir yer gördüydüm de IT de orada bir yerde ya.
Dur şuraya.
Aa, IT de orada.
Gri anahtar nereye açıyor?
Bilmiyorum, buralarda bir yer olabilir, dikkat et.
He tamam, bu sarı mı? Pizza lan. Pizzayı ne yapacağım ben?
Baba yiğit IT de oraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Hı hı.
Uy uy uy. Hadi ben saklandım. Saklandım ben.
Siyah bir anahtarım var baba yiğit.
Saklandım ben abi.
Bu siyah anahtar ne işe yarıyor?
Bak bak. Abi bak kaçtı.
Şuraya mı açıyor siyah anahtarı?
Abi dur. Abi dur. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum, yardım et.
Allah rahmet eylesin yiğit. Şey yapma. Kasma kendini.
Abi. Benim bir planım var.
Orayı açmıyor. Allah Allah.
Evet.
Senin planın varsa öleceğiz. <laughs> IT de renk değiştiriyor ya.
Heh. Şimdi gelemez. Bak neredeyim.
IT'de kimle döşedi?
Abi bak neredeyim ben. Vur.
Ben öleceğim. Onu ne yapalım?
Ne yapıyorsan yap. Ben anlıyorum. Kardeş gri anahtar.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Öldüm.
Nasıl öldüm? Hay anasını avradını ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyuncak dükkanı map'ine geçtik. Ne olduğunu önemseme. Geç atla.
Ben burayı çok fena biliyorum abi ya.
Yiğit burayı çok fena biliyormuş. Ben ilk defa oynuyorum. Ben bilmiyorum.
Abi çekil ya.
Az önce gördüğünüzde bir bug oldu. Saçma sapan yere öldüm. Kafayı yedim, çıldırdım. Bilgisayar fırlattım. Kulaklık fırlattım. Her şeyi kırdım attım. Arkadaşlar biraz para lazım. O yüzden videoları izleyin. Kulaklık alacağım. Maalesef. Kulaklık parçaladık.
<laughs> Abi niye bıraktın parçalıyor? Sen deli misin ya?
O ne lan? Haydi diye bir bak. Milleti gasp ediyor. Şimdi
Vallahi Teddy benim hiç peşimde değil abi.
şurada oyuncak silah milah yok mu lan?
Abi gel gel gel. Benim yanıma gel.
Vuralım pezevengi.
Burada. Son
Oğlum neymiş burası? Ha, pembe anahtar buldum. Burada mor anahtarla açılan kasa var Yiğit. Mor anahtarın varsa burayı açabilirsin.
Ben mor anahtarım hiç olmadı abi ya. Sen
Klarnet çalan Batman'i biliyor musun Yiğit?
ananı sikeyim. Aa, robotu çalıştırdım. Kavga ediyorlar. Onu durdurdu 2 dakika. O değildi.
Ayı Teddy ile mi kavga ediyor?
He? Robotu çalıştırdım da.
Şimdi pembe bir anahtarım var. Oo, Ayı Teddy'ye bir bak. Pembe anahtarla ne yapabiliriz? Şöyle bir bakınalım.
Bilmiyorum ya.
Pembe anahtar ne işimize yarar? Orası mavi. Burası ne dayı? Aa, mavi anahtar. Mavi anahtar nereye açtığını biliyorum ki ben.
Abi mavi ananı. Benim peşimde.
Evet, senin peşinde görebiliyorum. İzliyorum da öldün sen herhalde ya.
Ölmedim ben, ölmedim, sakin.
Ölmedim merkez.
Merkez. Ben öldüm galiba.
Şuradan gidiyoruz. Sonra buradan geliyoruz. Şuradan mavi kasa var. Mordu lan bu, mavi değil. Mor.
Abi kaç. Abi kaç. Abi run yap. Abi run yap.
Ben kaçıyorum zaten.
Abi run yap.
Nereye run yapayım? Gel gel. Hadi kurtuldum.
Abi kaç. Abi kaç.
Hadi pembe anahtar buraya açıyormuş.
Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Oğlum ben nereye gittim açtım. Pembe anahtar tamam.
Dur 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 dur. Oğlum ben öleceğim.
Ha, pembe anahtar bunda. Ne baktın sen?
Sen neye baktın?
Abi bir dur zaten. Çok sıkıntılıyım ben.
Mavi anahtar ne işimize yarıyor lan?
Oğlum mavi anahtar beni takip ediyor.
Ananı atanı. Pembe anahtarla öldü gerizekalı ya. Abi bir kapatalım.
Nerede? Nerede? Benim peşimde gelmesin de. Ha bu çekitti. Ne yapacağım?
Ananın nikahını. <laughs> Kapıyı kapatalım da şöyle.
Abi burayı hiçbir şey yok. Boşuna geldim buraya.
O çekiçle ne yapacağımızı biliyorsun değil mi? Gel bak.
Ben kestim ki etrafını.
Oğlum gri anahtar oraya açıp pembe anahtarı ben aldıydım. Pembe anahtar ne işimize yarıyor? Hala çözemiyorum.
Aa, pembe anahtar burada.
Ya pembe anahtar önce çözemedim, pembe anahtar orası da. Pembe anahtarı yani adam öldürdü. Aa, pembe anahtar burada. Yine başkası aldı bak. Adam bilmiyor pembe anahtarı gel. Gel gel pembe anahtarlı. Hah, bırak pembe anahtarı, dur ben alayım pembe anahtarı.
Hem abi oraya gelemiyorum ben ya.
Ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum birader.
Ha, orası tuvalet miydi?
Selamünaleyküm. Evet, pembe anahtar. Evet, buradan turkuaz, bir de bu ne lan?
Abi.
Bir şey mi öttü? Bir kart gibi bir şey aldım ama herhalde şu büyük ITD'yi çalıştırır mı?
Ya öldüm ya. Sıkıştım öldüm ya. Sen izliyorsun.
Ben o... Oo Joyce! Öyle gelmek yok. Bak. Öyle gelmek yok. Hey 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 hey. Hey, senin derdin ne? Mavi anahtar oraya açıyormuş. Mavi anahtarı da öğrenmiş oldum. Ama ben şu turkuazı açayım da bir.
Mor.
Aa, Joyce gel, Joyce gel. Sana fake atacağım diye ölüyordum, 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 ölüyordum. Oğlum önümü görmüyorum. Çekil ayı teddy. Oğlum ananı s**eyim. Bok yoluna gittik ya.
Bence de bok yoluna gittik yani.
Arkadaşlar bugün bir tane sadece birinciliğimiz var. Bir kere kaçabildik ayı teddy'den. Geri kalan
Ya ben size diyorum abi.
kısımda ayı teddy bizi gasp etti, felç etti, öldürdü.
Şey aç, şey.
Özellikle bu en iyi oynayan ayı teddy buydu ama. Yalan yok şimdi, adamın hakkını yemem. En iyi oynayanı buydu. Baksana gayet şey oynuyor da biz de biraz Zerdali gibi oynadık tabii, o da var.
Seyit abi şey açalım mı?
Artık bu videoluk bu kadar olsun yiğit. Devamını getiririz yani inşallah. Da yine oynamaya devam ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın gençler. Hepinizi seviyoruz. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz. İyi akşamlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay de bakayım sen de bir de.
Ha?
Olmadı, sen de veda et.
Bye bye. İyi akşamlar.
He, sen niye veda etmiyorsun? Ben veda ediyorum da.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Allah.